Hazır mıyız? Koç.
Yeah, iyi akşamlar. I think um, you have a little bit the same feeling than uh, than than me. It feels a little bit uh, like a like a defeat. I think we lost uh, the points uh, in the, in the first half. We played, uh, in my opinion, uh, a really good uh, first half with uh, many chances to score, but uh, but we didn't score. And then uh, there was only one chance uh, with a long ball, um, with, with a header, and with a bad position uh, to defend, and we conceded one goal. Then in, uh, in the second half, it was not so easy. The pitch was a little bit uh, soft, and you saw the players were a little bit uh, tired, but we also create uh, more chances than, uh, than the opponent. And at the end, okay, it's uh, one point. Uh, maybe not, not, not enough, but um, should I blame my, my team? Um, never. I saw a team on the, on the pitch who wants to try um, to get the points. But uh, today, yeah, we, are, we were a little bit unlucky.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Eminim sizler de benim gibi hissediyorsunuzdur. Neredeyse yenilgi havası var diyebilirim takımda. İlk yarıya baktığımızda yakalamış olduğumuz çok net pozisyonlar vardı. Yakalamış olduğumuz fırsatlar vardı. Ancak ne yazık ki onları değerlendiremedik. Daha sonrasında tabii atmış olduğumuz golden sonra da yakalamış olduğumuz fırsatlar vardı ama onları değerlendiremedik. Daha sonrasında rakibin oynamış olduğu bir uzun topta bizim almış olduğumuz yanlış pozisyon sebebiyle ne yazık ki gol yedik. İkinci yarı bizim adımıza biraz daha zor geçti diyebilirim. Ee, biraz saha şartları, biraz da takımın yorgun olması sebebiyle bizim adımıza biraz zor geçti diyebilirim. Elbette ikinci yarıda rakibimizden daha fazla fırsatlar yakaladık ama onları da değerlendiremedik. Almış olduğumuz bir puan açıkçası bizim adımıza yeterli değil. Ama sahada savaşan bir takımım vardı bugün. Onlar, onlar hakkında herhangi ne, negatif bir şey söylemeyeceğim. Çünkü takım halinde çok iyi savaştılar ama ne yazık ki bugün şanssızlık.
Soru var mı? Buyurun.
Bu federasyon başkanı hakemlerin bahis oynadığını bugün açıkladı.
The Turkish Football Federation uh, made a statement saying that uh, the referees also
Geçmişe baktığı zaman kendisinin bahis olarak değil de hakemlerin yanında olduğunu hissediyor muydu? Bu hissi bugün gerçeğe dönüştü mü?
the referees also are playing illegal betting. You know, he made a statement, and what can you say about the, these explanations?
I, yeah, I, th I think I have to talk more about our game and not uh, not uh, what happened in the in the past. If if there some if something happened uh, in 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 the past, the federation uh, will do will give their best to uh, that uh, that everything is on uh, it's on the right way. But uh, for me, I don't want to talk about this. Um, I have to talk more with more about um, our game and that we lost two points.
Ben daha çok oyun hakkında konuşmayı tercih ediyorum. Yani geçmişte olmuş olan şeylerle alakalı e, çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Eminim federasyon da e, elinden gelenin en iyisini yapacaktır bu durumu düzeltmekle alakalı. Dediğim gibi e, bu konularla alakalı yorum yapmak istemiyorum. Daha fazla oyun hakkında konuşmak istiyorum. Ne yazık ki iki puan kaybettik.
Başka soru var mı Turgay Bey?
Gazete Gerçekten Tugay Baştan. Ee, hocam e, Avrupa maçında isabetsiz, yani isabetli şutu olmadı rakibin.
In European game, uh, you didn't give even one chance to the rival.
Bu maçta da tek isabetli şutu oldu.
Today you gave one chance to rival, and we in total we had forty chances, uh, shots on, on goal, but unfortunately we couldn't win.
Biz ise iki maçta toplam kırk şut attık. Ee, ama gol üretmekte zorlandık Avrupa maçı dışında. Ya bu bir şanssızlık mı? Ee, üretiyoruz ama o üç direğe geçemiyoruz.
Is it because we were unlucky? Because we couldn't score?
Yes, <laughs> I said is that we lost um, um, the, the points in the, in the, in the, in the first half. Um, yeah, sometimes um, you were a little bit unlucky, but um, we had uh, we had uh, clear chances to score, and you, and uh, on on this level, on this level you have to score. And if you don't score, then you don't uh, concede uh, three points. Uh, then you don't get um, three points. We have uh, we have to train, but um, I know the expectations, I said this many times, are are, are higher. Yeah, but it's not so easy for us to play every every three days. Yeah, you have to motivate the team. Uh, now we have three um, three big injuries. Uh, the players will be out for, for many weeks, and uh, this is not it's not so easy for for our squad. Um, we have not a squad like uh, like uh, other teams, but um, for me, it's, for me it's important that uh, that that I see that uh, the the team wants wants to try, wants to give the best. I saw this, but um, the problem was uh, that we scored not uh, so many many goals, and yeah, only one chance. I think it's not so bad. But um, if you defend uh, not this chance, and this was for me not a really chance, and we have to learn.
Evet, az evvel de söylediğim gibi ne yazık ki iki puan kaybettik ve biz bu iki puanı ilk yarıda değerlendiremediğimiz pozisyonlar sonrasında kaybettik. Tabii bazen de şanssız olduğunuz zamanlar olabiliyor. Özellikle böyle bir seviyede oynuyorsanız yakalamış olduğunuz fırsatları değerlendirmeniz gerekiyor. Golle sonuçlandır, e, so, golle sonuçlandırmanız gerekiyor. Eğer gol atamazsınız üç puan alamıyorsunuz. Tabii daha önce de söylediğim gibi elbette ki beklentilerin geçen sene elde etmiş olduğumuz başarı sebebiyle beklentilerin yüksek olduğunun farkındayım. Ama kolay değil. Sonuç olarak her üç günde bir e, takımı motive etmeye çalışıyorum. Tabii ta- takımı motive etmek de her üç günde bir e, zor oluyor. Bu sebepten dolayı da bizim adımıza bazı karşılaşmalar zor geçebiliyor. Tabii sakat, e, sakat olan önemli oyuncularımız da var. Özellikle bizim kadromuz için bu durum bizi biraz zorda bırakıyor diyebilirim. Ama bugün takımım elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Her şeyi denedi. Ama ne yazık ki eksik olan sadece goldü.
And um, I'm a coach.
Normally I don't need I don't need excuses. I only can explain. And also Emre Kılınç um, played uh, for the first time from beginning uh, after after a long injury, and um, yeah, I'm I'm happy that uh, that he is back, and I hope that the other players um, get healthy. This is the most important thing. And um, yeah, tomorrow the, the players can uh, rest a little bit, and then we prepare us for, for the next game in, in Konya. And uh, for me, maybe for, for you it's not enough, but uh, I think uh, at the beginning of the season, um, if, if someone uh, said um, we, we will win the first games in, in Europe, we stay on this position after ten games with seventeen points, I think everyone uh, said uh, this is, uh, this is a good thing. Yeah, but we have to work, and um, every game, also today, <laughs> it's, it's really hard, and I hope uh, we can get points in the, in the next week, or more points.
Tabii az evvelki konuşmayı da biraz e, tamamlamak istiyorum. Rakibimize vermiş olduğumuz bir net pozisyon bile yokken e, yapmış olduğumuz bir hatadan yediğimiz gol vardı. Tabii bu hatalarımızdan da elbette e, ders çıkaracağız. Ben hoca olarak hiçbir zaman bahaneye sığınan bir hoca olmadım ama Emre uzun bir sakatlık geçirdi ve uzun bir sakatlık döneminden sonra ilk defa ilk on birde başladı. Elbette geri döndüğüm, geri döndüğü için, bizimle tekrardan oynadığı için de çok çok mutluyum. Umarım diğer oyuncularımız da sakatlıklarını bir an evvel atlatırlar ve bize katılırlar. Yarın ise takımım dinlenecek, izinli olacaklar yarın. Daha sonrasında Konyaspor karşılaşması için çalışmalarımıza başlayacağız. Tabii sezonun başında bizlere şayet şöyle bir soru sorulmuş olsaydı, ilk on maçtan sonra, ligdeki ilk on maçtan sonra hem on yedi puan toplayıp hem iki Avrupa karşılaşmasını kazanacaksınız, bunu kabul eder misiniz deseniz, belki de o, o dönemde sorulmuş olsaydı kesinlikle bunu kabul ederdik. Ama ne yazık ki bugün gördüğümüz kadarıyla bir puan bizi mutlu etmedi. Ee, gelecek haftalarda umarım çok daha fazla puanlar kazanırız.
Mahmut Bey.
Mahmut Erdoğan Alsın. Hocam dokuz günde üç karşılaşma oynadınız.
Coach, you played three games in nine days.
Ee, Kayseri maçından sonra Kiev maçında sakatlanan Ntcham'ın yerine başka bir oyuncu oynadı.
After Kayserispor game, Ntcham got injured against Kiev.
Ee, Dinamo Kiev maçında sakatlanan oyuncunun yerine başka bir oyuncu oynadı.
Another player played, and also you play different players.
Ee, ilerleyen haftalar için bir rotasyon düşünüyor musunuz?
In future, are you thinking of making a rotation?
Bench'ten gelen oyuncuların performansı arttıkça yoksa ideal kadronuzla birkaç değişiklikle mi devam etmeyi düşünüyorsunuz?
What can you say? What can you say about the rotation, or are you gonna keep playing with the same starting eleven?
Teşekkür ederim.
That's why I said it's not so not so easy for us, because we also had players. Um, for example, I said Emre Kılınç, um, that he came back from uh, from a longer injury, and uh, I hope uh, now we, we, we stopped our our injuries. Yeah, it's uh, it's enough, because uh, they're not uh, only for two weeks out; they are more than for Maybe four or six weeks out. And, um, yeah, for, for me, I, I trained, I trained with the team, and, um, then I have my opinion, I have my, I have my um, choices um, to do. Uh, what is the best for the team? What is the best maybe for the for the next opponent? And, uh, yeah, sometimes it's a rotation. Sometimes I play with, uh, with the same team. And, uh, now the players have uh, one week one week time to show a good performance in the training, um, that they can start in the in the first eleven for the game against Konya.
Az evvel de dediğim gibi içinde bulunmuş olduğumuz durum bizim sakatlıklar sebebiyle bizim için kolay değil. Az evvel bir örnek verdim. Emre uzun bir sakatlıktan sonra geldi. Umarım daha fazla sakat vermeyiz. Çünkü e, çok fazla sakat verdik bu dönemde ve sakatlıkları da kısa sürecek gibi görünmüyor. dört altı hafta kadar sakatlık e, süreci olacak. Antrenmanlarda da tabii oyuncularımın göstermiş oldukları performanslara bakarak bir fikir oluşuyor bende ve bir karar vermem gerekiyor. Ee, bazen aynı takımı tercih ediyorum, bazen de rotasyonu ter- rotasyon yapmayı tercih ediyorum. Şimdi ise önümüzde bir hafta gibi bir süre var. Ee, Oyuncularımın göstereceği antrenman performansına göre de Konyaspor karşılaşmasının kadrosunu belirleyeceğim.
Son soru İbrahim Bey. Aynı soru. Peki başka soru var mı? Teşekkür ediyoruz.
Thank you, coach.
Başarılar.
And we wish you all the best.
Thank you.